Buradan hep birlikte haykırıyoruz. Biz atalarımızla, biz Mustafa Kemal Atatürk'le, biz İsmet İnönü'yle, bütün şehitlerimizle, bütün kahramanlarımızla onur duyuyoruz ve gurur duyuyoruz.
Ben her gece rüyalarda hep sana hak veriyorum. Kendimi bunun için mi yoracağım ben? Kalbimi bunun için mi kıracağım ben?
Yine basmış onu bulantı yanılmasın.
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye arılmak.
Sevgili Çankayalılar, böylesine büyük fedakarlıklarla Sevgili Çankayalılar, böylesine büyük fedakarlıklarla
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdiğin tatlı nameler gerçek oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye arılmak.
Ankara bütün eller! Her zaman çiçekler açar da bugünkü bir başka. Her sabah güneşine doğar da bugün doğan bir başka. Sıcağı başka, yanışı başka. Sarılıp beni ısıtır aşkla. Duruşu başka, sevişi başka. Ankara bütün eller gökyüzüne. Her yanım sarılsa acıyla, içim bugün bir başka. Her gelen hoş gelir elbet, onun gelişi başka. Gözleri başka, sözleri başka. Bana koşup öper beni aşkla. Duruşu